Gibidir. Fikir, yani bütün bildiklerimizden, tecrübelerimizden bir sonuç çıkarmak, fikir çıkarmak, hikmet söylemek. Ondan sonra sanattır. Şimdi yukarıda sordu çocuklar, sergi vardı, sergiyi geziyordum da. Orada sordular. Dediler ki ilim mi daha zor, sanat mı daha zor? O meyle göre değişir. Kimine sanat zor gelir, kimine ilim zor gelir. İnsan ahlaki bir objedir. Ahlaki bir bütündür. Yani insan insanlığıyla farklılaşır. Ahlak sahibi oldukça insan olur. Yani ahlakla ilgili bir objedir. Ahlak değerlerini hiçe sayan veyahut da onlarla ilişkisi olmayan kişi isterse dünyanın en güzel, en güçlü, fil kadar kuvvetli, bilmem put kadar güzel olsun, hiç insanlıkla alakası olmaz. İnsanı insan yapan ahlaki değerlerdir. İnsan ahlaktan ibarettir. Bir şu insan kavramını Hazreti Mevlana anlatıyor. Ondan sonra haklarını da söyleriz ama vakit kaldı mı bilmiyorum. Onu da birkaç kelime de ondan söyleriz. Bir defa Allah insan yaratmaz, onu söyleyeyim size. Allah beşeri yaratmıştır. Beşer, beşer. Beşer nedir? Gandhi okuyor. Bunlar diyor çok güzel şeyler. İyi şeyler bulmuşsunuz. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Peki diyor bu hakları kim diyor uygulayacak? Ve bunlara uymayanlar olduğu zaman bunları kim cezalandıracak diyor. Hiçbir müeyyidesi yoktur bunların diyor. Yani yaptırım gücü yoktur. Gönüllü olarak insan kendi içinden gelir, vicdanına uyar da bunlara uygun davranırsa eyvallah. Ama siz diyor galiba günah çıkarmak için bunu yapmışsınız. 200 senedir Hindistan'a yaptığınız zulmün, çünkü onu bir İngiliz lordu kaleme almıştır o insan haklarının müsveddesini, yani o şeyini, karalamasını. Ondan sonra Gandhi diyor ki bence diyor yanlış yerden başlamışsınız. Keşke insanlara haklarını